Evet arkadaşlar, bugün oğlum ve kızımla beraber bisiklet turuna çıkıyoruz. Oradan e, okula gideceğiz. Adanın okuluna olduğu bölgeye gideceğiz. E, size bir İsveç'te ilkokul, ortaokul nasıl, okulun için bir size göstereyim istiyorum. Orada görüşürüz. Şimdi yoldan da bir iki bisiklet karesi çekeceğim tabii ki. Eve döndük. Şöyle videolarda bir göz attım. Ee, mikrofonu yanıma almayı unutmuştum. Birazcık rüzgarlı, o yüzden kusura bakmayın. Elimden geldiğince ben bunları şimdi sistem üzerinde, yani software üzerinde temizlemeye çalışacağım rüzgar seslerini. Rüzgar sesleri gelirse rahatsız edersem kusura bakmayın şimdiden.
Nerede? Babam nerede? Okul odasına ya. Niye geçtik ki?
Bakalım okulun içinde neler var, neler değiştirmişler. Aa, King sahalarını güncellemişler bak, yenilemişler.
İnsanlar evet biraz güncellemişler.
Evet.
Bu sefer şeyden yapmışlar sanki.
Aha.
Farklı bir şeyden.
Şeyleri de değiştirmişler, yılanları da boyamışlar.
Neden çok sessizse hiçbir şey anlamadım.
E, kimse yok okulda. Tatil çünkü.
Evet, tatilde niye hiç kimse oynamaya gelmiyor ki?
Bilmem.
Aa baba bak, yılanın yeni, yılanın kafasını
Bak buradaki King, King sahalarını da gün, şey yapmışlar, yenilemişler.
Buraya güneş koymuşlar.
Ha evet, güneş yapmışlar oraya da.
Güneşi de güncellemişler.
Evet.
Aa bak, bekleme yeri. Buna bekleme yeri koymuşlar.
Aha. Şurası mı bekleme yeri? Ha.
Niye buralara geldik? Buralarda
Evet arkadaşlar, şimdi okula geldik. Size birazcık okulu tanıtayım. Bu okulda Ada kaçıncı sınıfa kadar var en fazla burada? Altıncı sınıf var, dokuz var mı burada? İlkokulun parkındayız arkadaşlar. Şurası ilkokulun parkı. Ee, burada üçüncü sınıfa kadar sanırım var. Birden üçüncü sınıfa kadar şu konteyner şeklinde olan yerler. Bu buranın arkasında işte zaten burada çocukların oyun alanları falan, gayet güzel oyun alanları var zaten burada. İşte şurada böyle kumlu, tırmanmalı vesaire yerler. Orada bir salıncak var. Şurada böyle kum havuzları var. Şurada bir futbol sahası var böyle. Orada işte yine salıncaklar vesaireler falan var. Burası genelde ilkokulun kullanımı ve futbol sahasında da tabii çocuklar maçlarını yapıyorlar. Burada sınıflar biraz daha böyle bizim Türkiye'deki kolejler gibi. Hatta şöyle camdan görünüyor mu bilmiyorum içerisi ama Böyle sınıflar var. Ee, burada devlet okulu olmasına rağmen okulda her öğrenciye tahsis edilen tabletler var. Ve ücretli okulun karşıladığı ücretli yazılımlarla eğitimleri destekliyorlar. İşte bir sürü kitap okuma, birçok çoklu dilde kitap okuma application'lar falan var. İşte İsveççe, Türkçe, İngilizce her türlü dilde e, kitaplar bulabildiğiniz application'lar falan kullanıyorlar okulda. Şurada şöyle güzel kaydıraklar var. Burada kaydırakları böyle paslanmaz çelikten yapıyorlar genelde arkadaşlar. Nereye tekerleneceksin mi? Tekerlen, tekerlen, tekerlen. Uhu. Çok eğlenceli. Ya sen de mi tekerleneceksin? Yuhuu. Adanın söylemesine göre işte içeride böyle bir tiyatro salonu falan gibi bir yer varmış. Ee, hava böyle dışarıda oynanmayacak kadar yağışlı ise işte buraya gelip teneffüslerde burada etkinlik falan yapıyorlarmış. Bu binanın devamında ise sanırım şurası gibi olabilir mi? Bakalım. Şöyle gölge yapmaya çalışıyorum ama parlıyor içerisi biraz. Böyle bir yer. Bu binanın devamında ise yine beşinci altıncı sınıfların derslikleri var. Evet arkadaşlar, bu binada beşinci altıncı sınıfların dersliklerinin olduğu yer olması gerekiyor. Şu karşıda gördüğünüz bina administrating, yani e, yönetim binası, okul dekanının vesairesinin olduğu yer. Şu gördüğünüz bina ise kapalı spor salonu. Ee, orada işte basketbol sahası falan var. Şurayı çok seviyor bizim çocuklar. Yani bütün çocuklar çok seviyor. Çünkü burada bisikletle, patenle vesaire böyle hop dalıp çıkıyorlar. Böyle aksiyonlu şeyler yapıyorlar burada. Yani çocuklar burada aman bir yerinde bir şey olur falan filan diye kimse şey yapmıyor. Esirgemiyor. Şu gördüğünüz yer, karşıdaki gördüğünüz bina dediğim gibi kreş. Okulun içinde kreş de var. O da yine belediyeye ait. Her binanın ne olduğunu tam da bilmiyorum ama arkadaşlar. Şimdi şunu göstereyim. Şu karşı taraf büyük çocukların sanırım. Yani ortaokul sonu veya lise olabilir. Şurası kantin ve yemekhane arkadaşlar, girişi. Şu kantin hemen arkasında gördüğünüz yüksek çatılı yerde revir. Şu gördüğünüz bina okulun e, sağlık bölümünün olduğu yer, reviri. Hemşire burada duruyor, bu binada duruyor.
Evet arkadaşlar, kısaca okul böyle, size okulu kısaca göstermek istedim. Dediğim gibi sanki bir e, bizim ülkemizdeki okullara göre böyle bir özel okulmuş gibi bir yer burası. E, bence keyifli bir yer. Çocuklar da seviyorlar okulu. Eğlenceli bir yer. Yani İsveç'teki okullarla ilgili birazcık fikriniz olsun diye böyle bir içerik oluşturdum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz şimdi bisikletimize devam edeceğiz. Oğlumla kızımla bisiklet sürmeye devam edeceğiz. Birazcık güzel günün, güzel havanın keyfini çıkaracağız. Kendinize iyi bakın, sağlıkla.
Baba, yanıma bir erkek yok.